Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Selim'lerin kapısını çalacağız. Selim de küstü eve gitti. Bir de bir macerayı... Paşa çalma şimdi. Saklayacağız bunları önce. Hemen açayım şunun kutusunu. Açayım.
Ben görmezsen görmedim.
Paşa çekil dur. Şuraya tam ışığın şuraya şöyle evet.
Sabit.
Dur. Acaba gözüküyor mu? Bir çekil paşa. Ha, şimdi tam gözüküyor. Arkadaşlar o zaman ben hemen paşa çal kapıyı. Biri geldi mi? Bir daha.
Hayır, gelmedi.
Ay.
Selin! Buradayım.
Çıktım arkadaşlar. Çal. Geldi mi?
<laughs> Ay beni buldu. Beni buldu.
Ay. Yakalandık. <laughs> Yakalandık.
Ne yapıyorsunuz? Yani kapıyı çalışıyoruz çalışıyoruz. Üç kere dışarı çıktım ya. Ben yapıyorum hep.
<laughs> Paşa yapıyor sağ olsun.